Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bugün tüm dünyanın ve maalesef Müslümanların adını ağlama duvarı olarak bildikleri bir duvar var. Filistin'de Mescid-i Aksa'nın kenarında olan duvardan bahsetmek istiyorum. Başlamadan önce kısa bir hatırlatma, gelişmelerin kökenini bilmek ve bu konuyu daha iyi anlamak için iyi olacaktır. İbrahim Aleyhisselam'ın oğlu İshak Aleyhisselam Şam bölgesinde peygamberdi. Onun oğlu Yakup Aleyhisselam Şam ile Kudüs arasında yaşayan Kenanilerin peygamberiydi. Yakup Aleyhisselam'ın diğer adı İsrail'di. Bu sebepten onun çocukları İsrail oğulları adını aldılar. Onun oğlu Yusuf Aleyhisselam birçok olay yaşadıktan sonra Mısır'da maliyeden sorumlu göreve geldi. Kenan diyarında yaşayan kardeşlerini ve tüm ailesini Mısır'a getirtti. Onlar Mısır'da dört asır kadar rahatça yaşadılar. Fakat sonra büyük eziyetler, işkenceler gördüler ve köle durumuna düştüler. Onları içinde oldukları kötü durumdan Musa Aleyhisselam kurtardı. Onları Kenan diyarına götürmek için yola çıktı. Lut Gölü civarında vefat edince yerine Yuşa Aleyhisselam geçti. Yuşa Aleyhisselam Kudüs'te yaşayan bugünkü Filistinlilerin atası olan Amalikalıları yenerek Kudüs'ü onlardan aldı. İsrailoğulları ilerleyen zamanda Davut Aleyhisselam döneminde en parlak zamanlarını yaşadılar. Davut Aleyhisselam vefat edince yerine oğlu Süleyman Aleyhisselam geçti. Babasının belirlediği yere Mescid-i Aksa yaptırdı. Mescid-i Aksa'nın bir diğer adı Beyt-i Makdis'tir. Süleyman Aleyhisselam içerisinde Tevrat, on emir ve mukaddes emanetler bulunan Tabut-u Sekine'yi Mescid-i Aksa'nın bir odasına koydu. Süleyman Aleyhisselam'ın vefatından sonra İsrailoğulları on iki kabileye bölündüler. İki kabile Yahuda devletini, geri kalan on kabile de İsrail devletini kurdular. Önce Asurlular milattan önce yedi yüz yirmi bir senesinde İsrail devletini yıktılar. Milattan önce beş yüz seksen yedide Babil hükümdarı Buhtunnasır Kudüs'ü yakıp yerle bir etti. Sonra da Babiller milattan önce beş yüz seksen altı senesinde Yahuda devletini yıktılar. İran hükümdarı Şireveyh milattan önce beş yüz otuz dokuz senesinde Asurlarla savaştı ve onları yendi.
Bu galibiyetten sonra Kudüs'e gelip yerleşmeleri için Yahudilere izin verdi. Kudüs'e yerleşen Yahudiler milattan önce beş yüz yirmi senesinde Mescid-i Aksa'yı tekrar tamir ettiler. Milattan önce altmış üç senesinde Roma komutanı Pompeo Kudüs'ü ele geçirdi. Pompeo Mescid-i Aksa'yı yaktı. Milattan önce yirmi yılında Roma valisi olan Yahudi kökenli Herodes yıkık haldeki Mescid-i Aksa'yı tamir ettirdi. Milattan önce altmış üç senesinde Pompeo'nun Kudüs'ü alması ile Roma'nın yönetimi altına giren Yahudiler milattan sonra altmış altı senesinde Roma yönetimine isyan ettiler. Roma komutanı Titus isyanı bastırdı. Kudüs'ün tamamını yaktı, yıktı. Mescid-i Aksa'da taş taş üstünde bırakmadı. Geriye sadece batı yakasındaki duvar kaldı. Bir rivayete göre Titus'un Mescid-i Aksa'yı tamamen yıkıp duvar bırakmasının sebebi Roma İmparatorluğu'nun ne kadar ihtişamlı bina yaptığının bir işaret olarak kalması içindir. Bu olaydan sonra Yahudiler Filistin'i terk ettiler. Başta Mısır olmak üzere dünyanın her yerine dağıldılar. Tarih boyunca sırasıyla Bizans, Emeviler, Memlükler ve Osmanlıların kontrolüne geçti. Duvarın kalıntılarına kimse zarar vermedi. Yahudiler Süleyman Mabedi'nin batı tarafında kalan duvara Ha Kotel, Ha Ma'aravi yani batı duvarı derler. İnançlara göre bu duvar yıkılmayacak ve Rab mabedin batı duvarını asla terk etmeyecektir. Bir gün bekledikleri kurtarıcı Mesih gelecek ve Süleyman Mabedi yeniden inşa edecektir. Roma Hristiyan olduktan sonra yılda bir defa Yahudilerin Kudüs'e girip duvarın üstünün önünde dua etmelerine izin verdi. Yahudilerin duvarın önünde ağlayarak dua etmeleri nedeniyle duvara ağlama duvarı denilmeye başlandı. Kudüs Müslümanların eline geçince Yahudilerin ibadet etmek için Kudüs'e girmeleri serbest oldu. Konumuz olan duvara ağlama duvarı adını Hristiyanlar vermiştir. Duvarı Yahudiler Batı duvarı, Müslümanlar Burak duvarı olarak adlandırırlar. Müslümanların Burak duvarı demesinin nedeni Miraç mucizesinin sırasında Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın İsra olarak bildiğimiz Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya yolculuğunu Cebrail'in getirdiği ve üzerine binerek yaptığı Burak'ı indiği zaman bağladığı duvar olmasıdır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Burak'ı duvara bağladıktan sonra Mescid-i Aksa'da tüm peygamberlere imamlık yaparak namaz kıldırmıştır. Bu nedenle Hristiyanların ağlama duvarı, Yahudilerin batı duvarı dedikleri duvarın adı Müslüman terminolojisinde Burak duvarıdır.
Biz Müslümanlar olarak bize ait kavramları korumak konusunda hassas olmalıyız. Kavramlarımızı kaybetmeye başlarsak arkası çorap söküğü gibi gelecektir. Onun için Hristiyan tabiri olan ağlama duvarını kullanmak yerine bize ait olan Burak duvarını kavramını kullanmalıyız. Çevremizdekilere uyarıp doğruyu anlatıp bize ait olan duvara sahip çıkmalıyız. Bugün adını kaybedersek yarın kendisini kaybederiz. Burak duvarını sahiplendiğimizi her şekilde belli etmeliyiz. Velhamdülillah Rabbil Alemin.